Yeşil mutabakat dediğimiz zaman bu dünyamızı aslında dönüştürmekten bahsediyoruz. Nereye dönüştüreceğiz? Geriye, eskiye, yani bozulmamış haline doğru dönüştürmenin aslında bugün biz e, anahtarlarını e, anlatıyor olacağız. Yani çocuklarınızın, torunlarınızın bu dünyada nefes almasını, sağlıkla yaşamasını istiyorsanız burada hepimizin ne yapması lazım? Rol edinmesi lazım.
Ben bu kadar yüksek düzeyde bir farkındalığın olduğu bir kurumda olmaktan çok mutluyum gerçekten. Güneş paneli çok güzel ama bence en pratik çözüm şu yanan ışıkların kapatılmasını öğretmenin sınıfta çocuğa anlatmasından kadar kadar ucuz ve pratik bir husus değil. Yani enerji verimliliğini burada dile getirmek istiyorum.
Tabii çevre en önemli konulardan bir tanesi. Hayatımızı, e, yaşantımızı bu çevre içerisinde geçirmekteyiz. Çevre çok geniş bir kavram. E, soluduğumuz havadan içtiğimiz suya kadar, evlerimize kadar, iş yerlerimize kadar çok geniş bir alan. Durum böyle olunca hem kaynaklarımızı e, verimli kullanmak hem de sağlıklı bireyler olarak hayatımıza devam etmek için çevre konusundaki çağdaş yaklaşımlara çok ciddi şekilde duyarlı olmamız lazım.
Tek bir dünya var. Dünya evimiz. Gelişen sorunlara hep birlikte çözüm aramazsak sonuçlarına hep birlikte katlanacağız. Bu evi düzenlemek hepimizin sorumluluğunda. Dolayısıyla her kuruma, her yapıya, ülkeye, bireye neler düşüyor onu sorgulamalı, araştırmalı ve çözümler üretmeliyiz.